Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Kaç günden beri Bartın'a bereket yağıyor, yağmur yağıyor arkadaşlar. Hiç durmaksızın Nisan ayı full yağmurlu geçti. Şöyle etraftan da görecek üzerinize otlar fışkırdı. Halen da yavaş yavaş yağmur çitelemeye devam ediyor. Video çekemememin sebeplerinden bir tanesi de yağmur yağdı arkadaşlar. Biliyorsunuz biz telefonla video çektiğimiz için biraz da bu aralar mesai çalıştığım için mesailerimiz de yoğun dostlar. O yüzden böyle kusurumuza bakmayın, hakkınızı helal edin. Güzel bir video ile bugün beraberiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Gündelik işlerimizle birlikteyiz. Koyunlarımızı otlatıyoruz. Yemlerini vereceğiz. Biraz önce gittik. Babam, eşim, üçümüz gittik. Yem aldık geldik. Civcivlerimizi de yukarıdaki koyun ahırına koyduk. Büyük yere geniş yayıldılar arkadaşlar. Yemleri bitmiş. Hemen gittik bir arabayla. Yemlerini aldık geldik. Koyunlarımızın da yemi bitmiş. Onu da aldık arkadaşlar. Yemci arkadaş onları da getiriverecek. Şimdi koyunlarımızın suyu yoktu. Oralarda otlarken sularını da doldurduk şöyle. Ahırın sularını evet ben bunu. Nazım geliyor ya. Evet, Nazım.
O zaman geldi.
Mazlum gel. Mazlum ilgilenince çakmaya da ilgilenmeyince çakası geliyor. Dereye de beyaz su geldi ya, değil mi? Derede de güzel su var. Arkadaşlar bir de baksanıza bu evimizin önü bile mera gibi oldu. Gayet de otlu yani. Kuzularımız da otlamaya başladı. Siyah kuzumuz da gayet büyük, kocaman oldu. Bunu da göstersen canım şöyle bakın. Neredeyse diğer koyunları yakalayacak. Bunlar zaten abayır da onların maşallah bak ya. Yumurta gibi pofidik pofidik oldular. <laughs> Mazlum arkadan bir geliyor mu şimdi?
Arkadaşlar mazlumu da kırptık. Çıtır ve mazlumu kırptık. Onlarda tüy çokmuş. Diğerlerinde fazla tüy yok. Yağmurlar dindikten sonra onları da güzel bir şekilde kırpacağız. Babamla beraber bu işi bayağı bir becerdik. Bir tane makas aldık arkadaşlar. 150 liraymış. 130 liraya verdiler bize. Gerçekten de güzel. Ben hiç kırpmadıydım. YouTube'dan izledim arkadaşlar. O şekilde kırpmaya başladım. İyi de bir deneyimim oldu. Biraz kedi bertmeni gibi olsa da <laughs> ilk deneyim için gerçekten de güzel.
Hı, güzel.
Aynen dostlar, bize abone olmayı da unutmayın. Şöyle aşağılardan bir yerden. Abone olarak izlerseniz seviniriz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bakın koyunlarımız yem vermeyeceğimizi anlayınca gayet de güzel otlamaya başladılar. Çünkü etrafta ot çok. Vermeye gerek yok. Doğru değil mi?
Aşkım bunun ya da tokolak olsaymış keşke.
He?
Siyahlı ya da tokolak.
Maşallah baksana yumurta gibi oldu ya.
Hı, çok güzel olmuş.
Değil mi?
Hı.
Kilosunu aldı. Sürekli git ben. Sürekli gidince su boyuna yer değiştiriyorlar o zaman. Bir yeri otlamıyorlar. Böyle ara ara gideceğiz, göreceğiz. Baksana yağmur yağmasaydı. Şöyle şunlara ben şöyle yaslanayım. <laughs> 10 numara. Baksana ya yumurta gibi oldu. Yakalayayım bunu.
Ne kadar?
Tutabileceğim bakalım. Nereye? O benden uyanık o.
Gel gel.
Uzaktan da öyle.
Yavrucu geldi yavrucu.
Vallahi hava soğuk ya. Havada gerçekten soğuk var. Arkadaşlar sürümüzü yavaş yavaş çoğaltıyoruz bir yandan da. İnşallah daha çok yapacağız. Önemli olan sağlıklı bir şekilde büyütüp yavaş yavaş öğrenip bilinçli bir şekilde koyunculuğumuzu yapmamız lazım. İnşallah adakçılık hevesimiz, adakçılık, kurban satmak, et işine çalışacağız yani. Süt işine onu biz yapamarız zaten. Burada değil mi? Koyun sütünü kimse almaz. Koyun yoğurdunu burada kolay kolay kimse yemez arkadaşlar. Nerede yeni izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Biz Bartın'da yaşıyoruz. Bartın'ın bir tane köyünde koyunculuğu merak ettik. Köyde bir tek koyun bende var arkadaşlar. Bizim köy büyükbaş yapa. Herkeste 1, 2, 3, 5 inek var. Millet de yavaş yavaş yem fiyatlarından, saman fiyatlarından dolayı hayvancılığı bırakmaya başladı. Bende de büyükbaş vardı. Ben de büyükbaşları sattım. Küçük baş yapmaya karar verdim. İnşallah bunu da yapacağız. Hobi olarak başladık. Evin et ihtiyacını karşılarız. Yavaş yavaş çoğaltabilirsek adakçılık yaparız diye. YouTube'dan da bize destek olursanız bu vesileyle çok da seviniriz arkadaşlar. Çok da mutlu oluruz biz de. Sizler bizi desteklemeyi unutmayın. Böyle işte dostlar. Hava soğuk gerçekten. Ben ya. Abi soğuk iyi ya. Ağaç yaprağını çok seviyorlar bunlar. Baksana ağaç yaprağını severek yiyorlar. Şekeri güzelliğine baksana ya. Bunlar baksana koyunlar da yiyorlar bunu.
Hmm.
Ağzıma al. Baksana bizim maşallah bula Amazon ormanlarına benziyor aynı. <laughs> Amazon ormanları gibi. Kalbimi bırakıp Ben şöyle durayım da sen buradan otla topla da gel, ben öbür tarafa geç bakayım.
Tamam.
Baya baya yemeye başlamışlar bak ufaklar. Maşallah maşallah. Ufaklar var benim. Ne bak da? Ne bak? Tamam bak hele. He, he. Arkadaşlar maşallah çok güzel de ot var, ot değil ha. Böyle yarım saat, bir saate kanlar doya, ofra koyuyoruz. Akşama yakın yağmur yağmazsa yine çıkartırız. Gerçi bunca ot varken yem vermeye de gerek yok diye düşünüyorum ben. Çünkü ot çok arkadaşlar. Yağmur yağdığı için çıkartmıyoruz, ıslanmıyoruz. 7 koyunumuz var, onları da ıslamayalım falan diyoruz ama. Şimdi yağmur hafif hafif atıştırıyor. Bu arada fındıklar da tomurcuk falan yapmaya başlamışlar. Yakında, gerçi fındık zamanında tava var ama erik ağaçları da tomurcuk yapmışlar. Eriklerde bayağı bir şey var. Biz de koyunculuk böyle arkadaşlar. Sizin desteklerinizi bekliyoruz ailecek. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın dostlar. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.